Uzun zamandır yoktum.
Piano on the track.
Geri döndü kral, hadi gel bak. Şimdi geldim soktum. Kaçacak yer aradınız. Ama kaçamadınız, yakaladım sizi. Artık işiniz bitti. S-400 geldi, hadi gel bak. Artık ortama geri döndüm. Hadi kaç lan. Kor, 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 korkak, korkak. Ritme ne oluyor amına koyayım. Aha hızlandı, hadi yine kaç. Gece gördüğün kabustaki hortlağım bak. Uzun zamandır yoktum. Şimdi geldim soktum. Seksi sesimle size diss atmaya devam edeceğim.
Piano on the track.
Artık ortama geri döndüm. Allah'ın robotuna diss attın. O da cevabını verdi. Tek dileğim vardı, o da Umut'un 2K olmasıydı, bir olamadı amına koyayım. Daha vardı ama bu bile size fazla.